Migros Hemen'in sunduğu analiz masasından herkese merhaba. Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe mücadelesini konuşmak için karşınızdayız. Maça geçmeden önce hemen hatırlatmamızı yapalım. Migros Hemen ile anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içerisinde Migros güvencesiyle kapınızda. Migros mobil uygulamasının içinde birçok farklı hizmet var. Migros sanal marketle birden fazla ürüne erişip market siparişinizi verebilirsiniz. Ama ben acıktım derseniz de Migros yemek uygulamasından yine kampanyalardan faydalanarak yemek siparişinizi verebilirsiniz diyelim ve Gaziantep Fenerbahçe mücadelesine geçelim. Bu mücadeleyi en başta saha dışı olaylarla biraz anlatmak lazım. Çünkü Gaziantep tarafında ciddi bir saha dışı problem var. Başkan istifa etti, oyuncu grubunun maaşlarının ödenmediği gelen haberler arasında yer alıyor. Hatta bazı oyuncuların ve içerisinde Erol Bulut'un da olduğu bir ekip bu maaş durumundan dolayı kulübü FIFA'ya şikayet ettiği gibi haberleri biz hafta boyunca okuduk. Bu yüzden Gaziantep'in konsantrasyonu açısından gerçekten değişik bir mücadele. İşler pek yolunda gitmiyor gibi gözüküyor. Fenerbahçe tarafında da derbi mağlubiyetinden sonra doğal olarak ve Fenerbahçe'de de biraz fazla yaşanan kırılmayı, psikolojik kırılmayı bu haftada fazlasıyla gördük. O yüzden yine Fenerbahçe için bu derbi mağlubiyeti sonrasında çok önemli bir karşılaşma. Ama bu sezon birkaç rakipte söyledim bunu. Gaziantep tarafı için de aynı şeyi söyleyebilirim. Kendini içine soktuğu bu zor dönemden sonra karşılaşabileceği kendine uygun en net rakiplerden bir tanesi Gaziantep. İlk 11 tahminleriyle başlayalım ve ev sahibiyle başlayalım. Kalede Günay'ı göreceğimizi düşünüyorum. Savunmada Kitsiou, Ertuğrul Ersoy, Djilobodji. Sol bekte buradaki tercih konusunda çok emin değilim. O yüzden buraya bir tahmin yapmak istemiyorum. Jevtovic, Merkel, Furkan Soyalp, Maxim, Mustafa Eskihallaç ve ileride de Figueiredo'nun oynayacağını düşünüyorum. Gaziantep'te bu tercihi yapmamın ana sebebi Erol Bulut'un zorluk seviyesi yüksek maçlarda merkezi biraz daha sert tutma isteği ve Maxim'i de o senaryoya katmak istediğinden dolayı genelde sol tarafta tercih ettiğini de görüyoruz ki Beşiktaş maçında böyle bir tercihi vardı. Bu yüzden Gaziantep 11'ini bu şekilde söyleyebilirim. Fenerbahçe'de ise yani bizim artık her hafta tartıştığımız şey dörtlü mü üçlü mü oluyor ama bu maçta bir dörtlüye dönüşün olacağı ihtimalini yüksek görüyorum. Kalede Altay'la başlayacaktır Fenerbahçe. Savunmanın sağında Bright Osayi Samuel, Serdar Aziz, Attila Szalai, Ferdi Kadıoğlu. Merkezde Arao ve Crespo diyeceğim ama burada da bir şeyimiz var. Soru işaretimiz var açıkçası. Bunu da maçın en, en zor tercihi olarak söyleyebiliriz. Crespo ve Arao ikilisi oyunun kimi zaman bazı noktalarında Fenerbahçe'nin özellikle hücum oyununda biraz fazlalık oluyor. O topu daha değerli kullanabilecek ve pas opsiyonlarını pas oyununa, set oyununa daha yatkın bir ismin olması Fenerbahçe merkezi için bence daha önemli bir durum burada. Bu yüzden buradaki tercih maçın gidişatını da belirleyen noktalardan biri olabilir. Orta sahanın sağında İrfan Can Kahveci'nin yokluğunda Emre Mor forma şansı bulabilir. Sol tarafta Joshua King, ön tarafta da direkt Valencia ve Batshuayi ikilisini bu maçta ben Görebileceğimizi düşünüyorum. Maçın detaylarına inelim. Şimdi Gaziantep Futbol Kulübü ligin en az topla oynayan takım. Maç başı %42,5 seviyesinde bir topla oynama söz konusu. Hatta tabiri caizse topla oynamama da diyebiliriz. Yani topun hiç kendi kontrolünde kalmasını istemeyen, kısa pas dahi yapmayı çok uygun görmeyen bir oyun yapısı var Erol Bulut Gaziantep'in. Ki liginde en çok uzaklaştırma yapan stoper ikilisine sahip. Genel takım anlamında da top geri hatta geldiği andan itibaren direkt ileriye doğru vurulan ve ileride kalabalıklaşacaksa da o şekilde hücum etmeyi ön plana koyan bir takım. Çünkü baktığınız zaman kenarda tercih edilen bütün oyuncularında bir atletizm söz konusu. Özellikle Sagal, Mustafa Eskihallaç bu isimlerin de başında geliyor. Bu yüzden Gaziantep'in oyununu düşünürken biraz Maxim'e bağımlı ve Figueiredo'nun da koşularıyla bir şeyler yaratmaya çalışan bir hücum planı benimsiyor Gaziantep. Çok fazla böyle set oyununun özelinde Gaziantep şunu yapar diye anlatabileceğimiz çok fazla donede maalesef ki sunan bir ekip değil. Bu yüzden özellikle duran toplarda ve uzaktan şutlarda Alexandru Maxim'in etkisini ama söylemeden geçmememiz gerekiyor ki ligin de en çok kilit pas atan 3. oyuncusu konumunda ki Fenerbahçe'nin geçmiş rakiplerini düşündüğümüzde bu kilit pas atan oyuncular Fenerbahçe'nin önde kurduğu savunma hattının arkasına hep Fenerbahçe'yi sıkıntı yaratacak toplar attılar. Diasaba mesela ligin 1. sırasındayken Sivas mücadelesinde bence Sivas'ın en etkili oyuncusuydu. Bakasetas ligin en çok kilit pas atan ikinci oyuncusu. Trabzonspor maçında Trezeguet'e o pasları atan oyuncu ve sürekli o merkezde pas oyununu topla buluşan oyuncu Bakasetas'tı. Ve Galatasaray maçında Dries Mertens, Sergio Oliveira bunlar kilit pasta ligin iyi oyuncularından ikisi. Fenerbahçe'nin savunma hattına ciddi sıkıntılar yarattı arkaya kaçan oyuncular olduğunda. Bu yüzden Gaziantep'te oynarsa Sagal, Mustafa gibi oyuncuları mutlaka savunma arkasında Maxim'le beraber kaçırmayı ana plan olarak yapacaktır diye düşünüyorum ki Figueiredo da çok fazla yerinde duran bir hücum oyuncusu değil. Bu yüzden Gaziantep hücumlarında ara paslara ve savunma çizgisine dikkat etmesi gerekecek Fenerbahçe'nin. Bu maçın X faktör oyuncusu yine ve yine bence Ferdi Kadıoğlu. Çünkü Gaziantep savunmasının sağ bekinde oynayan Kitsiou ligin en fazla top çalma denemesi yapan oyuncusu. Ligin yine en fazla top çalan oyuncularından ama çalım yeme konusunda da bir o kadar cömert. Çünkü topa gerçekten çok fazla hamleli oynuyor ve yerini kaybettiği senaryolar fazlasıyla var. O yüzden ben Fenerbahçe'nin bu maçta Jorge Jesus'un Diego Rossi yerine fiziki anlamda daha avantajlı olan ve topla meziyetleri son dönemde daha iyi olan, yani topu önüne attığında bek oyuncusunu basıp geçebilecek şekilde King'i oynatabileceğini ve Ferdi Kadıoğlu'nun içeri doğru topla kat ettiği senaryolarda Kitsiou'yu yerinden ederek Fenerbahçe'nin sol tarafında oynayan hücum oyuncularına daha rahat bir pozisyon yaratacağını düşünüyorum. Bu yüzden Ferdi Kadıoğlu ve Kitsiou eşleşmesi Ferdi'nin sol bek oynadığı takdirde çok çok önemli olacaktır. Çünkü sağ stoper olarak da Ertuğrul Ersoy oynuyor. Bana kalırsa ligin pozisyon alma noktasında kötü stoperlerinden bir tanesi. Bu Fenerbahçe için Gaziantepspor savunmasının sağ tarafı bu maç özelinde çok önemli olacaktır. Muhtemelen eğer beklediğimiz 11 çıkarsa Enner Valencia da genelde Batshuayi ile beraber oynadığında forvet ikilisinin sol tarafında oynadığından dolayı Ertuğrul'u zorlayacak bir isim. Bu senaryo olmadığını varsayalım ve Diego Rossi, Joshua King, Batshuayi ya da Joshua King, Valencia oynadığını da varsayarsak Fenerbahçe'nin bütün forvet oyuncuları koşu atmayı seven ve savunma arkasına sarkan oyuncular olduğundan dolayı Gaziantep savunmasına ciddi bir problem yaratabilir. Yalnız şöyle bir şey var. Bu Kitsiou ve Ertuğrul yerini kaybettiğinde geçerli olan bir senaryo. Gaziantep fazlasıyla kapanan bir takım ve Fenerbahçe'nin bu maç özelinde set oyununda bir şeyleri çözmesi gerekiyor. Bence o tercih de tamamen merkezde kullanılacak oyuncudan geçiyor. Bu yüzden Miha Zajc'ı bu maçta Fenerbahçe 11'inde görmek sürpriz olur mu bilemeyeceğim ama bana kalırsa böyle bir rakip karşısında mutlaka topu merkezde kullanabilecek bir isme ihtiyaç var. Çünkü bu maçta İrfan Can Kahveci de yok. Öyle yaratıcılık bekleyebileceğiniz, ya ben İrfan Can'ın da çok ekstra yaratıcı bir performans gösterdiğini düşünmüyorum ama işte Emre Mor ve 3 tane forvet özellikli oyuncuyla oynadığınız zaman mutlaka o pas oyununa etkisi olacak bir merkez oyuncusunu Fenerbahçe'nin kullanması gerekiyor ve bunun için çok müsait de bir merkez var aslında. Mesela Furkan Soyalp oynarsa o da ligin en fazla çalım yiyen oyuncularından bir tanesi ve Fenerbahçe merkezindeki Gaziantep'in olası rakibi karşıladığı senaryolarda Miha Zajc'ın o vücut çalımları ve daha erken toplu oyunda düşünmesi Furkan Soyalp gibi merkez oyuncularını da oyundan düşürebilecek faktörlerin başında geliyor. Bu yüzden Fenerbahçe'nin sadece kanatlardan Ferdi Kadıoğlu'na bağımlı bir yaratıcılıkla değil, merkezden pas oyununda olabildiğince rakip savunmayı dağıtabilecek şekilde hücum etmesi gereken bir maç olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. O yüzden Kitsiou, Ertuğrul ve Furkan Soyalp oynarsa bu üçlüye çok dikkat etmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Dikkat derken de hücumda onların zaaflarını kullanma açısından. Bu maçta pres gücünden ziyade Fenerbahçe'nin sekenleri ne kadar topladığı ana unsurlardan biri olacak. Çünkü geçtiğimiz rakiplere göre Gaziantep neredeyse geride hiç pas yapmayan bir takım. Djilobodji, Ertuğrul, Günay bunların hepsi kısa pası tercih etmeden direkt uzun vuran oyuncular. Burada da Fenerbahçe'nin arka stoper ikilisi ve kimi zaman da bu kademenin ortasına girip hava toplarında savunma oyuncularına yardım eden Willian Arao'nun bunları havadan gelen topları ne kadar toplayacağıyla bağlantılı bir oyunda olabilir. Burada önemli olan nokta şu: Gaziantep uzun vurduktan sonra takım ileri çıktığında Fenerbahçe'nin stoperlerden seken topu aldığında Gaziantep kalesine ne kadar hızlı gideceği ve beklerin arkasına ne kadar iyi sarkabileceği yine skora gidebilecek noktalardan bir tanesi diyebilirim. Benim Fenerbahçe maçıyla, Gaziantep Fenerbahçe maçıyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Migros Hemen'in sunduğu analiz masasının burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki mücadelede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.